Değerli öğrenciler merhabalar. Grafik ve tasarım dersimize hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan. Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde görev yapıyorum. Bu haftaki dersimizin konusu arkadaşlar değiştiriciler olarak biliniyor. Yani İngilizce'deki karşılığı modifiers olarak çevrilmektedir. Bugünkü dersimize bir giriş yapmak için öncelikle Blender'ın bazı temel bilgilerini vereceğim arkadaşlar. Yani kısa yollar. Daha sonra da arkadaşlar bir tane karakteri modellemeye çalışacağız ve bu modellemeyi yapabilmek için bazı değiştiricileri nasıl kullanacağımızı görmeye çalışacağız. Şimdi geçen hafta hatırlarsanız arkadaşlar Blender nedir, nasıl kurulur, bununla ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye çalışmıştık. Ve Blender'ın arayüzünden bahsetmiştik. Bu dersimizde de Blender'ın arayüzünden bazı bilgileri verdikten sonra arkadaşlar değiştiricilere girmiş olacağız. Şimdi Blender bildiğiniz gibi ücretsiz ve açık kaynak üç boyut oluşturma paketi olarak biliniyor. Blender ile hem etkileşimli hem de etkileşimsiz bilgisayarlı grafikleri oluşturabiliyoruz. Etkileşimden kastımız arkadaşlar yani animasyon. Bir televizyonda oynanan bir animasyon filmi etkileşimdir. Çünkü anlık olarak grafik değişmektedir. Yani kullanıcı son özellikle oyunlarda son kullanıcı oyunun grafiğini değiştirmektedir. Yani örnek olarak bir karakteri siz hareket ettirdiğiniz zaman e, frame per second mantığına göre o andaki frame'i ne yaparsınız? Değiştirirsiniz. Bu değiştirme sizin hakkınız olduğu için etkileşimli grafikten bahsetmiş oluyoruz. Şimdi bireysel ve kurumsal olarak üç boyutlu çalışmalar olan stüdyolar için hareketsiz görüntüler oluşturmada, üç boyutlu canlandırmalar yapmada, üç boyutlu görselleştirmeleri, video düzenlemede ve görsel efekt çekimleri yapmak için kullanılan iyi bir tercihtir arkadaşlar Blender. Geçen hafta da bahsettiğimiz gibi bu işletim sistemlerinden bağımsız bir e, e, bilgisayar destekli e, tasarım programı arkadaşlar. Yani üç boyutlu e, model oluşturma ve kaplama oluşturma paketi olarak bilinebilir. Yani e, piyasadaki karşılıkları çok çeşitlidir. Fakat Blender'ın onların farkı örnek olarak işte üç Kasım iki bin yirmi birde tarihinde yayınlanmış Blender'ın dosya büyüklüğü iki yüz yedi megabayt. Yani diğerlerine göre oldukça küçük bir alanı kapsıyor. Şimdi Blender'ı ilk, ilk açtığınız zaman arkadaşlar bir ekranla karşılaşırsınız. Blender logosunun, Blender'ın işte sürümüyle ilgili bilgisi ve hangi dosyayı açacağınız veya açtığınız son dosyaları görmek için biz buna splash screen diyoruz arkadaşlar.
Yani açılış ekranı olarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şimdi bu splash screen veya arkadaşlar e, arayüz bütün e, OpenGL tarafı kullanıldığı için bütün işletim sistemlerinde aynı şekilde görünüyor. Çünkü OpenGL çok standart bir arayüz e, kullanma şey diyebiliriz, programlama dili. Bu yüzden siz bu Blender'ı ister Linux'e, ister Windows veya Mac işletim sistemine kurmuş olun. Ekranın tam olarak arkadaşlar menülerin yerleri ve konumları aynı olduğunu e, yani tutarlılığı çok fazladır. İşte Blender ile ilgili çok ayrıntılı bilgi almak ister veya daha yapılmış kısa uzun metrajlı animasyon filmlerini incelemek isterseniz arkadaşlar, Blender'ın web sayfasında böyle bir bölüm var. Mesela blender nokta org'a girdikten sonra slash'tan sonra get involved, sonra bir slash daha koyup user stories yazarsanız arkadaşlar Blender ile yapılmış projeler hakkında ayrıntılı bilgiye erişebilirsiniz. Şimdi Blender'ın anahtar özelliklerinden bahsetmek gerekirse bir, Blender'da modelleme yapabilirsiniz. Render yani işlemi yapabilirsiniz, canlandırma yapabilirsiniz, hareket yaptırabilirsiniz, video düzenleme yapabilirsiniz, görsel efekt ekleyebilirsiniz. İster gerçek videolara ister animasyon videolarınıza birleştirme, kaplama, benzetme yapabilirsiniz. Bunun gibi birçok şeye bir paket program olarak Blender'la yap- ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi OpenGL kullandığı için arkadaşlar şu an için bütün işletim sistemlerinde de aynı tutarlılığı göstermektedir. Ee, sonuçta üç boyutlu bir tasarım programı olmasına rağmen yine iki boyutta desteği var şu an için. Ek olarak çok geniş bir yardım ağı da mevcut arkadaşlar. Çünkü açık kaynak olduğu için çok fazla destek veriliyor. Yani herhangi bir sorunuz veya kendinizi bir konuda geliştirmek ister, yardım almak isterseniz blender nokta org web sayfasına girdikten sonra slash yazıp community yazarsanız arkadaşlar üyelik olarak kendi sorularınızı oluşturabilir veya mevcut soruların yanıtlarını inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz Blender arayüzünü açtığımız zaman arkadaşlar şu arayüz üç adet kısımdan oluşmaktadır arkadaşlar. Bunlar sırasıyla birinci kısım üst tarafta yer alan üst araç çubuğudur. Yani biz şuraya arkadaşlar üst araç çubuğu diyoruz. Yani İngilizce'de karşılığı arkadaşlar top bar'dır. Bu birinci kısımdır. İkinci kısım arkadaşlar orta tarafta yer alan alandır. Areas olarak bilinir. Yani şu taraf arkadaşlar en çok kullandığımız, yani vaktinizi en çok geçireceğiniz yer olarak sayabiliriz. Bir diğer kısım da arkadaşlar status bar yani durum çubuğudur. Bu da alt tarafta yer alır arkadaşlar. Şimdi bu areas dediğimiz alan arkadaşlar çalışma alanlarını değiştirdiği, örneğin layout'a çalışma alanına tıkladığınız zaman, modeline tıkladığınız zaman dikkat edin arayüz gittikçe değişir. Arayüz aynıdır. Sadece çalış değişen şey yani ikinci kısım orta tarafta yer alan alandır. Area olarak bilinen bu alan seçtiğiniz çalışma alanı. Çünkü bunlar workspace olarak bilinir. Ve standart layout'tur. Siz yani yaptığınız projeye göre arkadaşlar bunları değiştirdiğiniz zaman varsayılan arayüzlere ulaşabilirsiniz.
Standart olarak layout bizim için giriş arayüzü diyebiliriz. Şimdi üst araç çubuğu gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Blender menüsü, File menüsü, Edit menüsü, Render, Window ve Help menüsünden oluşur. Çalışma alanları da kendi içinde kısımlara alınır. En sık kullandığımız layout'tur. Fakat projenizin amacınıza göre bu çalışma alanları kendi içinde değişmektedir arkadaşlar. Bazı temel bilgileri bilmeden arkadaşlar Blender'la modelleme yapamazsınız, kaplama yapamazsınız. O yüzden en önemli husus Blender'ı kullanırken bir kere fareyi iyi şekilde kullanmanız gerekiyor. İşte farenin orta tuşuna basarsanız arkadaşlar, yani orta tekerlek tuşuna arkadaşlar, bir yörünge kontrolüne girersiniz. Yani orbit kontrolü dediğimiz. Mesela ben şu an farenin orta tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Sahneyi bir yörünge ekseninde döndürüyorum. Bu hem X hem Y hem de Z eksenleri yönünde döndüğünü görüyorsunuz. Bu farenin orta tuşuyla ilgili bir durum arkadaşlar. İsterseniz ekranın görünümünü kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle projeleriniz çok genişse, çok fazla model varsa sahne içerisinde bir tek bir e, görünüme sığmıyorsa görünümü kaydırabilirsiniz. Bunun için Shift sol tuşunu kullanıyorsunuz. Shift tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar farenizin sol tuşuna basarak arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Şeyi taşıyabilirsiniz. Orta tuşuna basarak taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben taşıyorum arkadaşlar. Yani Shift orta tuşuna basarak görünümü kaydırıyorum. Ee, aynı zamanda orta tekerleği kullanarak isterseniz arkadaşlar küçültme veya büyütme yapabilirsiniz. Yani hem büyütürken de yine e, yörüngeyi döndürebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok temel tuşlarımız arkadaşlar. Diğer önemli e, kısım arkadaşlar görünümler. Yani özellikle modelleme yaparken bir modelin farklı açılardan nasıl göründüğünü bilmeniz gerekiyor. En yaygın görünümler arkadaşlar bir küp görünümüdür. Yani bir küpün ön, sağ, üst, arka, sol ve alt tarafı nasıl açılabiliyorsa sahnede bir küp olarak düşünüldüğü zaman aynı görünümler e, sizin için geçerlidir. Bunun için klavyenizin arkadaşlar Numlock bölümünde yer alan tuşları kullanmanız gerekir. Üstteki tuşlardan bahsetmiyorum. Yani Numlock tarafındaki tuşlardan bahsediyorum. Eğer klavyenizden bire basarsanız modelin ön görünümüne, üçe basarsanız sağ ve arkadaşlar yediye basarsanız üst görünümüne ulaşırsınız. Kontrolle birlikte bu rakamlara basarsanız da tam simetriklerine ulaşırsınız. Yani ön görünüm yerine e, arka, sağ görünüm yerine sol ve alt üst görünüm yerine de alt görünüm. Örnek olarak bakalım bir tane. Ben klavyemden arkadaşlar sırasıyla bir tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi şu an ön tuşuna geçtim arkadaşlar.
Dikkat ederseniz şurada da front görünüm yazar arkadaşlar. Eğer üç tuşuna basarsanız arkadaşlar modelin sağdan görünümü görebilirsiniz. yedi tuşuna da basarsanız arkadaşlar üstten görünümü görürsünüz arkadaşlar. Eğer siz bunu kontrol ekleyerek basarsınız, gördüğünüz gibi ben kontrol bire bastım. Şu an arka görünüme geçtim. üçe bastım. Bu sefer sol görünüme geçtim ve kontrolle birlikte yedi tuşuna bastım ve gördüğünüz gibi alt görünümüne geçtim arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar Shift ile mesela herhangi bir görünümde yine Shift orta tuşa basarsanız arkadaşlar görüntüyü yine hangi görünümde olursa olun e, yine kaydırırsınız. Yine klavyenizden farenizin orta tuşunu kullanarak da hangi görünümde olursanız olsun tekrar perspektif dediğimiz açısal görünüme geçebiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bazı kısa yolları da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi birincisi şu. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi bazı kısa yolları da bilmemiz gerekiyor Blender'ı kullanabilmek için. Bunlardan temellerini yazdım şu an için. Zamanla diğerlerini de öğreneceğiz arkadaşlar. Fakat bunları şu an e, başlangıçta bilmenizde fayda var. Şimdi klavyenizden W tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar seçimi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi Blender'ın arkadaşlar e, seçim aracı bu, budur. Şurada köşede yer alıyor sol tarafta arkadaşlar. Şimdi biraz üzerine beklerseniz arkadaşlar altta dikkat ederseniz Shortcut Cycle yazar. W. Şimdi bu araca tıklayıp beklerseniz arkadaşlar seçimi farklı şekillerde yapabildiğinizi görüyorsunuz. Yani sadece kutu şeklinde seçmiyoruz. Biz istersek arkadaşlar çember veya lasso şeklinde seçebiliyoruz. Mesela çember şeklinde seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden. Eğer istersem lasso seçim şeklinde de yapabilirim şöyle. Yani seçimler eğer e, kritik bir noktadaysa birden fazla seçim yapabilirsiniz. İşte bu seçimler arası geçiş yapmak için arkadaşlar klavyenizden W tuşuna basmanız yeter. Bu seçim teknikleri ileri bir konu ama en azından bu W tuşuyla bunlar arasında geçiş yapmanızı unutmayın. Ve tekrar ben normal şeye geliyorum arkadaşlar. Select Box. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar taşıma. Move bildiğiniz gibi İngilizce'de taşıma olarak kullanılır fakat maalesef ilk harfi değil G harfi kullanılır arkadaşlar. G harfi. Bu yüzden eğer taşımak isterseniz sahnenizdeki modeli burada taşı olarak bilinen arkadaşlar araç kutusu var. Buna klavyenizde M tuşuna basarak yapabilirsiniz.
Veya arkadaşlar G tuşuna basarak yapabilirsiniz. Veya seçimi yaptıktan sonra arkadaşlar istediğiniz ek, eksene doğru taşıma işlemini yapabiliyorsunuz. Şu üstte de tıkla, dikkat edin ben taşıma işlemini yaparken. Buradan da gerekli bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Mesela örnek olarak ben yedi birim taşımışım. Şu an on beş birim taşımışım. Bu şekilde. Veya iki eksende taşımak isterseniz iki eksen arasındaki kutucuğa tıklayabilirsiniz. Mesela şu an ben iki eksende taşıyorum arkadaşlar. Ama şu an y ekseninde taşıma yapmıyorum. Bunlar önemli. Diğer bir kısa yol tuşumuz arkadaşlar rotate. Eğer sahnenizdeki nesneyi döndürmek isterseniz burada rotate tuşu var. Yani çevir, döndür. Klavyenizden R tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Mesela R tuşuna basarsanız eksenleri kullanmadan direkt arkadaşlar kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanırken mesela şu an ben klavyeden X tuşuna basarsam X eksende, Y tuşuna basarsam Y ekseninde şeklinde de yapabilirim. Ve bir diğeri de scale arkadaşlar. Yani ölçek, büyütmek ve nesneyi küçültmek için kullandığımız bir araç. Klavyeden S tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar yapabilirsiniz. Herhangi bir eksen boyunda ölçekleme yapabiliyorsunuz. Herhangi iki eksen boyunda ölçekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde ölçekleme yapabilirsiniz. Ek olarak e, Blender'ın arayüzünü istediğiniz bir dile çevirebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar düzenle menüsünden tercihlere tıklarsanız burada istediğiniz bir dili seçebilirsiniz. Örnek olarak İngilizce ile devam edebiliriz veya Türkçe'yi de seçebiliriz. Şu an için İngilizce kullanmamızda fayda var. Bazı kısa yollarını öğrenmek için. Şu an gördüğünüz gibi yani önemli olan şunlar. Bir select aracımız var. İkincisi move aracımız var. Üçüncüsü rotate aracımız var. Ve dördüncüsü scale. Bu dört temel arkadaşlar aracı biz modellemede çok sıklıkla kullanırız arkadaşlar. Herhangi bir model eklemek için de arkadaşlar diyelim varsayılan olarak siz yeni bir dosya oluşturduğunuz zaman mesela görüyorsunuz ben yeni bir dosya oluşturdum. Bir tane küpüm var. Ama isterseniz bu küpü seçtikten sonra klavyenizden delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Ve şurada arkadaşlar add seçeneğimiz var. Buradan add seçeneğinden herhangi bir kategoriyi kullanarak yeni nesneleri sahneye ekleyebilirsiniz. Örnek olarak ben mesh bölümünden bir küp ekledim. Yani varsayılan küple aynı. Veya silip add dediğim zaman arkadaşlar bir circle ekledim. Bir çember. Veya seçip bir tane arkadaşlar küre ekleyebilirim. Veya seçip bir tane arkadaşlar diamond dediğimiz arkadaşlar ekleyebilirim. Veya seçip bir tane silindir ekleyebilirim. Veya seçip bir tane plane ekleyebilirim istersen. Gördüğünüz gibi bir zemin olarak kullanabilirim. Bunun gibi arkadaşlar veya çok farklı bir e, Blender'la kullanılan bir maymun ekleyebilirim arkadaşlar. Gördün. Bunlar temel nesneler. Bu nesneleri kullanarak biz modelleme yapıyoruz genellikle. Ama ileriki derslerimizde mesh değil de diğer curve, surface gibi farklı arkadaşlar kategorilere girerek de ekleme yapabilirsiniz. Şu an bugünlerde biz daha çok mesh ile light'ı kullanacağız arkadaşlar. Yani sahnemize ışık ekleyebilmek için bunlardan çok faydalanacağız. Şu an için zaten sahnemizde dikkat ederseniz yeni bir sahne oluşturduğu zaman çalışma alanı, sahnemizde bir kutu var. Gördüğünüz gibi. Bir tane kamera var şuradan. Kamera gördüğünüz gibi buraya bakıyor. Kamera görünüm, kameranın nasıl gördüğünü görmek isterseniz arkadaşlar şurada toggle the camera view der. Buna tıklarsanız kameranın nasıl gördüğünü görebilirsiniz. Tekrar tıklayıp normal sahne görünümüne geçebilirsiniz. Bir de şurada arkadaşlar projection bölümü var. Yani perspektif ve arkadaşlar açısal kamera. Yani perspektif dediğimiz şu an biz perspektif kameraya bakıyoruz. Bu da ortografik kameraya bakıyoruz. Yani ortografikle perspektif kamera bilgisayar grafik derslerinden bilirsiniz. Biz e, eğer e, bir nesne sahneden uzaklaştıkça küçülüyorsa veya sahneye yaklaştıkça e, büyüyorsa arkadaşlar biz kullandığımız e, kamera türüne perspektif yani açısal kamera diyoruz. Eğer sahnedeki nesnelerin geometrik şekilleri e, sahneden uzaklaştıkça ve yakınlaştıkça değişmiyorsa biz buna da ortografik kamera diyoruz. Biz perspektif kamera kullansak bile klavyemizden bir, üç, yedi tuşlarına bastığımız zaman gördüğümüz arkadaşlar görüntüler ortografik kameranın görüntüleridir. Çünkü herhangi bir geometrik şekillerde bozulma olmaz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Ek olarak bir de kamera görüntüsüne hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz arkadaşlar klavyenizden sıfır tuşuna da basabilirsiniz. Nasıl görünür? Tekrar sıfıra basarsanız bir önceki konuma geri döner. Bu şekilde hızlı hızlı kullanabilirsiniz. Bu Blender'ın bazı kısa yolları arkadaşlar. Yani özet olarak şu an gördüğünüz gibi bizim şurada menülerimiz var. Şurada çalışma alanlarımız var. Şurada area dediğimiz çalışma alanımız. Bunlar çalışma workspace türlerimiz dediğimiz. Şurada status barımız var dedik. Şurada kısa yol araçlarımız var.
E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada da eksenlerimiz var. Eksenlerin rengi görünüyor arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edin. Pozitif olanlar arkadaşlar e, iş, işaretliyken, yani çizgi şeklinde, negatif kısımlar arkadaşlar sadece yuvarlak şeklinde gösteriyor. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Bir de eğer siz Shift e, orta tuşa basıp ekranı kaydırmak istemiyorsanız arkadaşlar, isterseniz şu tuşa basıp kaydırma işlemi de yapabilirsiniz. Bak, e, gelip beklerseniz burada Move the View, yani görüntüyü taşı ya da görünümü taşı diyebiliriz. Bir de imleç var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz imleç, yani cursor. Bu da çok önemli. Şimdi varsayılan olarak sahnenin merkezinde gördüğünüz gibi. Ben imleci şuraya alırsam eğer, gördüğünüz gibi sahnenin merkezindeyim. Eğer sahneye bir tane bir şey eklersem, gördüğünüz gibi imleç neredeyse o imleci ağırlık merkezi olarak alıp sahneye yeni bir şey ekler. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi bir on dakika ara verelim arkadaşlar. Daha sonra bir değiştiricilere giriş yapacağız bugün. Değiştiriciler çok önemli. Modifier, asıl modeli modellemek için kullandığımız şeyler. Özellikle yansıma, yansıtma olarak bilinen arkadaşlar mirror, ayna olarak kullandığımız değiştiriciyi kullanarak bir modeli nasıl oluşturabiliriz? Bir karakteri nasıl oluşturabiliriz? Bunu ayrıntılı olarak görmeye çalışacağız. Bir on dakika sonra görüşelim.